Selam millet, ben İhsan Can. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun buldum. Adı Transformice diye bir oyun. Böyle mini minnacık bir tatlı bir oyun. Şimdi şurada amacımız buradaki peynire ulaşmak. Evet, şunu şöyle yaparsam olmaz. Peki bunu ben buraya alıp çevirip B'ye basarsam hocam B bir tek aktif mi diyor? Ama sabit oldu. Aa, onu ben neyle yaptım ya? Az önce yeni bir olay buldum. Ha, F'deymiş. Aa. Aa bak oyunda yeni bir şey burada kalın. Aa, mantıklı. Gayet mantıklı bu arada. Ve wow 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 wow. Aferin bana. Bu oyunda işte böyle kutulardan, mutulardan ve bu tarz yollar yapıyorsunuz. Aslında ben direkt bunu çakacağım kendime. Milleti balonla uçuracağım ben. Hiç yol yapamam. Ana, F'ye bir daha bas. Sakin olun ve şansınıza güvenin. Vay amına. Vay arkadaş ya, oyunda yeni bir şey keşfettim, gördünüz mü? Neyse. Burada tabii ki de menü, oda listeleri, market bayağı geniş, bayağı çeşit çeşit eşyaları olan bir market. Tabii burada çilek almak için Steam'den alabiliyorsunuz. 20 dolara var, 1200 artı 400'ü bedava. Yani 2000 tanesi oyun veriyor, 400'de ekstra hediye var falan. Böyle bir tür matematik. Çilek tabii işte. Form var, Discord'ları var, yardım bölümü var. Buradan oda listelerine gelip vanilya diyeceğim. Vanilyalar eğlence, orijinal moddan hiç bozulmayalım. Bir sonraki turda, milletin bir sonraki turunda görüşelim. Bu arada bir sonraki turu beklerken ben de buradaki olaylar ne işe yaradığını söyleyeyim. Ünlem, burada günlük görevleriniz var. Benim daha bir tanesi topla. Tamam de. Teslim oldu sayılır mu sayılmıyor mu bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Çanta tabii ki de envanterimiz oluyor. Oyun içinde envanterimiz var. Kendimize tıklarsak profilimiz var. Buradaki bilgilerimiz var. Cinsiyetimiz, cinsiyetimiz var. Oynadığımız maçlar var. Yardım ettiğimiz insanların sayısı var derken ben miyim şaman? Hayır, hayır. Niye atladım? Niye atladım? Aa, kurtardım, kurtardım, kurtardım. Bu arada çok kasıyor olabilir. Oyun bende gerçekten kasıyor. Ya şu kadar oyun bile kasıyor. 13 yıllık bilgisayarda olunca mecbur kasıyor. Hocam o çukuru niye kapatmıyorsun diye Bağırısım var. Mikrofonlarınız için özür dilerim. Burada oda listelerimiz var. Transformice, rastgele oyunlar var. Vanilya var. Survivor var. Hayatta kalma bu arada. Discord'dan mesaj geldi, neyse. Sonra yarış var. Bootcamp var. Bootcamp'in ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir define haritası var. Mödül var. Sonra köy var. Köye başka bir sonraki. Bu arada ben geçirdiler beni ben oynarken tabi. Eyvallah hocam. Burada danslarımız var. F'ye falan basınca farklı farklı eşyalar yapacaklar. Beni bu arada 14. yapmış. Hay Allah razı olsun. Burada da yani şaman olma şansım var. Benim 11. 107 var falan. O hiçbir fikrim yok. Yüzdelik mi, 200'lik mi, binlik de olabilir. Ya da fare içerisindeki sayıdan. Hocam. Ne yapıyorsun ya? Şu an bekliyoruz. Hatta şurada bir oturayım ben. F ha, onu şamanken yapabiliyor. Hocam! Aferin sana. Aferin sana. Gel gel he gel gel. Gerizekalı. Sana şaman yapanın oyunda hata oğlum, sizde değil. Seni şaman yapan beynini oyunun. 39 level şamansın bir de ya. Şaman seviyesi o bu arada. Aşağıda normal seviyesi değil o. Bakın. Buradan profili görebiliyorsun. Ha pardon, kendi seviyesi de 39. 9 yok. Macera puanı 15 bu arada. Böyle ara ara macera haritaları falan geliyor. Burada menüde normal menü var, ayarlar var, market var, harita editörü var, beceriler var. Aynen, becerileriniz var. Burada büyük peynir değil de ekstra süreden ziyade dayanıklılık, temiz fare, büyük ruh, çoklu toplar. Onları pek kullanmadım. Şu an büyük peynirle ekstra süreyi doldurmaya gideceğim çoğunlukla. Onlardan birer tane de yapmış olduk işte yani hesapta. Hocam ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Köprü tam değil ki, oradan herkes düşer. Neyse. Burada tekrar eğitim var. Sonra oyunun kuralları var. Posta ve şifre var. Oyunu sıfır başına dönmek için. Oha, adamı at. Neyse, süre bittikten sonra görüşelim. Evet, bir sonraki turdan devam ediyoruz. Böyle atlanıyor da. Heh, oraya örs koydun. Koymamış mısın? Ya örsün dengesini bozmuşlar.
Ben de aşağı düştüm. Aslında olay şu. Burada bakın mouse'u anlatayım. Burada şaman var. Genelde 2 ya da 1 olur. Şaman burayıdaki peyniri, bizi amacı şamanı bizi peynire götürmekte. Biz de peynire gidip yuvaya girmek. Şaman en önce yuvaya giremez. Çünkü şaman kollamak zorunda. Görevi odur. Bunun yaptığı, yani bir öncekinin yaptığını hiçbir şey diyemiyorum. Burada <laughs> ben peyniri tutmuşum lan. İyi GG. 13. Güzel bir GG atalım. Ben güzel bir GG'mi koyayım vallahi. Haksızlık olmasın. Evet. Ne yapıyorsunuz ya? Neyse bir sonraki tura devam edelim. Evet, devam ediyoruz bir sonraki turdan. Yine ben şaman değilim. İyidir. İyi ki de değilim. Oyunun içine etmeyelim lütfen. Round'un içine, seviyenin içine. Burada sonsuz dek gidebilir. Ne kadar oynarsan gider de hocam bağlamayı bilmiyor musun? Yoksa numara mı? Şaman sen düşme. Hızlı fareymiş bu arada. Rütbe mi oluyordu? Bakayım. Şu anki unvanı. Hızlı fare işte. Yani buradan da bu arada oyunda beni ekleyebilirsiniz oyun içi. Ben şüphem var. Şüphem var. Şüphem var. Şüphem var. Hayır. Şüphe, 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 şüphe. Korkuyorum. Korkuyorum! Korkuyorum dedim ama ben sana. Maalesef GG. Bu küçük GG abi. Kaybettiğimiz için küçük GG, kazanırsak büyük GG. Evet, yine şaman ben değilim. 50 level bir arkadaş. Valla 50 level bir arkadaş da bizi yukarıya çıkaramıyorsa bir problem var demektir. Onda genelde zıp zıp olur. Bir koyar zıplarız. Bu da beceriler. Bakın yay var. Bulut var, böyle süzülüyor. Bunlar hep ondan sonra bir level bir level bir level bir level diye açılıyor. Sonra bak melek var, süzülüyor. Kartal gözü ne işe yaradığını hiç hatırlamıyorum valla. Ha, nesne yaratma alanını genişletiyormuş bayağı. Buraya toplanmamızı istemiş bu arada şaman. Aa, adam bildiğin tek tek blok blok yol yaptı lan. Lan! Abi o ne ya? Ay! Hocam. Ay!
<laughs> Hay Allah razı olsun. Hay Allah razı olsun. Şamandan. Heh. Lan. Geçtim. Ye. Level atladım bu arada. 13 level oldum. Bayağı da oyunu oynuyorum yani. Yok edilmeyen. Öldüğünüzde sadece bir Evet, tekrar devam ediyoruz. Biraz hatalarla dolduk. Dans ettiğin zaman şunu verdim. Nasıl olsa bir taneymiş. 10 dakikayı açtığında açtı. Ben şuradan aşağı atıyorum kendimi. 10 dakikayı açtı. Bölümün sonuna gelelim. Çok fazla olmasın. Zaten izlenmeyebilir de. İsterseniz başka Metin 2 serverları var. Metin 2 nostalji var. Onlarla ilgili Metin 2 videoları da sizlere çekebilirim. İnşallah kadrocuydayımdır. Ağzım yukarıda veya da aşağıda kalmıyordur inşallah. Yani Metin 2 nostalji serverları, normal modlu Metin 2'ler falan var. Onların da isterseniz videolarını çekebilirim. Bunları yorumlarda belirtiniz lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.